Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir şey göstereceğim. Belki Supercell'in paylaştığı Welcome to Star Park animasyonunda şöyle bir şey var. Hemen oynatalım. Bu değil. Yalnız bunu ben izlememiştim. Da az önce editini gördüm. Buraları da görme.
How did you even get this?
Too close.
I wonder how he makes it work.
Pardon.
This is all. Time to get another grade.
Ne bak şimdi burası. Birazdan göstereceğim. Tabi durdurabilirim. Bakın. Durun. Bak. Şu. Bakın. Burada görmeyenler vardır ama şu bir tane adada help yazıyor. Al. Help yazıyor. Başka gözümden kaçırdığım detay var mı? Yok ama o detayı bulabildim mi tek? Vay be. Orgalaya bak. Şimdi bu gizemi gösterdim. Bu video maalesef bir dakika çünkü amacım bir tek o gizemi göstermek. Çok seviyorum. Güle güle.